İpimizde oram budur benim meram diyerekten e, Sayın Maliye Bakanımız e, Mehmet Şimşek Beyefendi'ye iki çift laf edeyim dedim. <clears throat> E, laflarıma başlamadan önce e, YouTube'da videomuzu beğenerek bizi takip etmeye ve beni takip etmeye devam edebilirsiniz dostlarım. E, sadece beğeni tuşuna basıp videolarımı beğenmeniz e, yeterlidir. <clears throat> Sayın Mehmet Şimşek Beyefendi, Sayın Bakanım, <clears throat> çok değerli bakanım. Şimdi e, emeklilerde e, kademeli zam artışına gideceğiz dediniz. Şimdi bu E Y T'den emekli olan e, bir sürü vatandaş var. Bunların hepsi üç bin beş yüz lira, dört bin dört yüz seksen lira, beş bin beş yüz otuz iki lira gibi bir taban e, fiyattan zam aldılar ve maaş almaya devam ediyorlar. Şimdi e, geçen yüzde yirmi beş zam yaptınız, tabana, kök tabana zam yaptınız. E, şimdi yine zam diyorsunuz. Bunu da mı kök tabana yapacaksınız? Kökünüz kurusun. He mi? Bu kök tabana zam yapacağınıza e, ilk başta bu e, emeklilik maaşını yedi yüz elliye çıkarmasaydınız da o parayı kök tabana yapsaydınız da daha iyi olmaz mıydı? Belki e, Sayın Bakanım, bunda sizin bir kabahatiniz yok. Yani bu sizden öncekilere söylüyorum. Herkese <clears throat> oy uğruna yedi bin beş yüz lira en düşük emekli maaşını yapıp kök tabanla bu kadar açmaktansa o kök tabana o paraya zam yapsanız da şu anda bu emeklileri mağdur etmeseydiniz diyorum.